Evet sevgili seyirciler, şimdi telefon attığımızda AK Parti Manisa Milletvekili Sayın Selçuk ÖZDAĞ var. Sayın Özdağ, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum hanımefendi.
Evet, bugün grup toplantılarında yine muhalefetin eleştirileri vardı ve termik santralin termik santral için zeytin ağaçlarının kesilmesi konusu da gündemdeydi. Bununla ilgili olarak neler söylersiniz Sayın Özdağ?
Şimdi Manisa Soma'da çok ciddi bir kömür rezervi var. bir milyar tonluk bir rezerv ve orada aynı zamanda ELİ var, Ege Linyit İşletmeleri, aynı zamanda S H var. Soma elektrik işletmemiz var, termik santralimiz. Bu termik santraller kömürlerle işliyor. Aynı zamanda özel sektöründe kömür ocakları var. on üç Mayıs'ta meydana gelen kazanın sahiplerinin bulunduğu ocak Soma Kömürleri A Ş var. İmbat var ve aynı zamanda şimdi Koç grubunun yeniden kurmak istediği ve kurduğu e, Demir Export, özel sektör kömür çıkartanlar var orada. Ve burada e, aynı zamanda bu kadar kömür rezervi olduğuna göre Türkiye'de çeşitli yerlerde kömür rezervimiz var. Zonguldak gibi, Kütahya gibi, Balıkesir gibi, e, Afşin gibi, Şırnak gibi ve de son zamanlarda çıkan bir nokta bir milyar tonluk e, Konya havzasında olduğu gibi. Bunlardan, bu kömürlerden enerji üretmemiz gerekiyor. E, Türkiye'nin üretmiş olduğu elektrik, tüketmiş olduğu elektrik, Fransa'nın mutfağında kullanmış olduğu elektriğin toplamı ancak. Bununla dünyaya, dünyayla yarışmamız mümkün değil.
Evet.
Bizim mutlaka rüzgar enerjisinden, yani yenilenebilir enerjiden istifade etmemiz gerekiyor. Bu öncelikle rüzgar enerjisi, daha sonra jeotermal enerji, daha sonra güneş enerjisi. Güneş enerjisiyle ilgili çalışmalar devam ediyor. Türkiye'de rüzgar enerjisi ve jeotermal ile ilgili çalışmalar zaten hayata geçirilmiş vaziyette devam ediyor bunlar. Manisa'da aynı zamanda rüzgar enerjisinin ve jeotermalin merkezi. Aynı zamanda e, termik santrallerimiz var ve H E S'lerimiz var, hidroelektrik santrallerimiz var Türkiye'nin tamamında ve de nükleer tesisler kurulmaya çalışıyor Sinop'ta ve de Mersin'de olmak üzere. Manisa'ya döndüğümüz zaman S H'ta yaklaşık elli yıllık bir firma, bir yatırım, yatırım ve termik santral, elli yıllık çok eskimiş olan bir şeyde özelleştirme kapsamına alınmak üzere. Ve burada yaklaşık bin megawatt gücünde elektrik üretiyoruz. Ee, yeni kurulacak olan Kolin grubu ihaleye alanlar, yani yap işlet devletle ihale alan Kolin grubu burada bir katrilyon liralık, yani eski parayla şimdiki parayla bir trilyon liralık bir yatırım yapacaklar. Burada bir yıl içerisinde e, temel atacaklardı. Temelini attılar geçenlerde ve beş yıl içerisinde bitecek. Daha sonra da beş bin kişi çalışacak burada. beş yıl içerisinde bin kişi çalışmış olacak. Vasıfsız elemandan vasıflı eleman, elemanına kadar elektrik üretecekler. Nedir? beş yüz on megawatt gücünde elektrik üretecekler.
Ve Türkiye bu ay Danimarka'dan elektrik almış vaziyette. Yani entegrasyona dahil oldu. Avrupa iletim hatlarından Danimarka Türkiye'ye elektrik satıyor. Bizim mutlaka elektrik üretmemiz icap ediyor ki sanayileşelim, teknolojiyi yakalayalım, yükte hafif pahada ağır eşyalarımız olsun ve bunları satabilelim. Yani teknolojiye hakim olalım, bilgi toplumu olalım ve bilgiye de sevgiyi gidirelim. Şimdi burada bir ağaçlar kesilmesine gelince e, Kolin grubu e, acaba biraz daha uzak bir yere santralini yapabilir miydi diyerek burada Bakanlar Kurulu bir karar almış. Bunu öncelikli, yani bu bir an önce yapılması gereken, Türkiye'nin elektriğe ihtiyacı var diyerek öncelikli sıralamasını almış. Ve bu nedenle kamulaştırmanın hızlı yapılmasını istemiş. Firma bunları kanuni olarak buradaki köylülerle görüşüyor. Köylülerin bir kısmı anlaşıyorlar. Bunlar kamulaştırma noktasında köylülerle anlaşıyorlar. Fakat bir gün önce burada Danıştay'ın kararından bir gün önce, daha doğrusu ilanından bir gün önce, karar daha önce alınmış. Burada ağaçların kesildiğini görüyoruz. beş bin altı yüz civarında bir ağaç var. Bunun karşılığında da firmanın söylemiş olduğu altmış bin ağacı, altmış bin zeytin ağacını dikme sözü vermiş. Ve aynı zamanda buradaki köylülere seksen dört kişi buraya, seksen dört kişinin parselasyonu var burada. Hakkı var. beş bin altı yüz ağaç üzerinde. Bunlarla ilgili de onlara istediğiniz yerde size istediğiniz şekilde zeytin ağaçlarınızı taşıyalım, dikelim ifadesini kullanıyor. Bazı insanlar anlaşıyorlar. Bazılarının paraları yatmış oluyor. E, fakat orada e, marjinal güçler, Greenpeace buralara geliyorlar. Bu sırada Danıştay da bir karar veriyor. Danıştay'ın vermiş olduğu karar şu: burada e, termik santral yapılması mümkün değildir. Şimdi ise bir kanuni boşluk var. Bu kanuni boşluğun giderilmesi gerekiyor ama şu propagandaya kanmamak icap ediyor. İşte burada efendim önce kömürümüz vardı. Şimdi kömürde maden kazası oldu. İnsanlar açlar. Şu ana kadar maaşlar ödeniyor. İşte zeytin toplamaya gidiyorlardı. Zeytin ağaçları da kesildi. Bizim Manisa'da on altı milyon zeytin ağacımız var. Akhisar'da, Kırkağaç'ta, çok az Soma'da ve aynı zamanda Gölmarmara olmak üzere Salihli'nin bir kısmında bizim zeytin ağaçlarımız var. Zeytin üretiminde, e, zeytinyağı üretiminde ikinciyiz. Zeytin üretiminde birinci sıradayız biz şu an Manisa olarak. Hı hı. Burada on altı milyon zeytin ağacında zeytinler duruyor ve toplanması bekle-, bekleniyor. O nedenle bu tür propagandalara gelmeye gerek yok. Gönül isterdi ki bu ağaçlar kesilmesin, insanlar anlaşılsın, taşınsın. Ama şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Ee, ben bir ağaç sevdalısıyım. Zaten milletvekili olduğum zaman da otuz bin meyve ağacını benim bir arkadaşımın hediye etmiş olduğu otuz bin meyve Demirci'de, Görde'de, Selendi'de vatandaşlarıma, bütün muhtarlara eşit bir şekilde dağıtmıştım. Ben kendim zaten köydeyim, köyde köyde büyüyen bir insanım. Ağaçlarla, hayvanlarla büyüdük, çalışarak okuduk. O nedenle Türkiye'de bu e, havalimanları yapılırken, karayolları yapılırken, barajlar yapılırken, okullar yap-, zaman zaman büyük üniversite kampüsleri yapılırken Veyahut da bir maden ocakları işletilirken taş ocaklarında bile üzerlerinde ağaçlar olduğu zaman buraların kesilmesi gerekiyor ve bununla ilgili kanun düzenlemeler var. bire beş ağaç dikiyorsunuz veyahut da bire beş karşılığında devlete parasını ödüyorsunuz. Bu özel sektör için de geçerli, bu devlet için de geçerli. Yönetmelikler çerçevesinde yapılmış. Eğer burada Kolin grubu, yani termik santrali kuracak olan Kolin grubu bir yanlışlık yapmışsa, bir hata yapmışsa oradaki vatandaşlarımın savcılığa müracaat etmelerini tavsiye ederim ben.
Evet.
Suç duyurusunda bulunmalarını tavsiye ederim.
Hı hı.
Gönül isterdi ki keşke anlaşarak yapmış olsalardı, mahkeme kararı beklenmiş olsaydı. Burada taraf, dün Sayın Bülent Arınç'ın hükümet sözcümüzün, Başbakan Yardımcımızın söylemiş olduğu gibi taraf değiliz. Burada orada ar- arazisi olan seksen dört tane köylüyle, seksen dört kişiyle aynı zamanda Kolin grubu karşılıklı olarak taraflar. E, o nedenle bu, bu saatten itibaren e, bir zarar söz konusuysa bu zararı gidermek Kolin grubuna aittir. Ve aynı zamanda bir kanuni düzenlemeyle ancak orada bir termik santralin yapılması gerekiyor. Bu kömürün çıkması gerekiyor.
Hı hı.
Batı dünyası kömürle elektrik üretiyor. Termik santrallerle, yani nükleer santrallerle, rüzgarla ve güneş enerjisi üretmeye devam ediyor. Biz alternatif elektriği üretmek adına, enerji üretmek adına bir yandan HES'lere önem vermemiz, bir diğer yandan rüzgar enerjisine, jeotermal enerjiye, kömür enerjisine, yani termik santrale, bir diğer yandan da nükleer santrale önem vererek biz alternatifli olarak, yani rüzgar durdu, kömür devreye girsin, kömür durdu, jeotermal devreye girsin. Bunları yapmamız gerekiyor. O nedenle burada e, çok ciddi şekilde beş bin kişinin çalışacağı bir nokta. Bir de bu termik santral bittiğinde beş yıl sonra beş yüz on megawatt gücünde elektrik üretecek. üç yüz yirmi milyon dolar yurt dışından doğalgaz alıyorduk. Burada üretilecek elektrik bizim üç yüz yirmi milyon dolarlık doğalgazımıza eş anlamlı olacak ve yurt dışına bağımlılıktan kurtulmuş olacağız.
Evet.
Yani biz doğalgaza bağımlılıktan kurtulmak için mutlaka kömürümüzü kullanmamız icap ediyor. Bunu yaparken yüksek teknolojiyi kullanmamız icap ediyor. Ben Kolin grubunun söylemiş olduğunu söylüyorum. Bize gönderdiği raporlardan biliyorum. E, şu an dünyada kullanılan en üst teknolojiyi kullanacaklarını, bununla ilgili çalışmalar yaptıklarını söylemişlerdi. Keşke Danıştay'ın açıklamasından önce bu tür bir girişim yapacaklarına bekleseydiler, işçilerle, köylülerle anlaşarak e, yeni e, zeytin ağaçları, zeytin e, dikilecek yerleri gö- gösterseydiler.
Hı hı.
Çünkü beş altı yeri e, köylülerle anlaştıklarını söylemişlerdi.
Hı hı.
O nedenle burada bir sıkıntı var ama bu beş bin altı yüz ağaçla ilgili eğer bir hukuksuzluk varsa ben Kolin grubunun geçmişte jeotermalde de oldu, Alaşehir'de bir e, firma, orada iki yüz seksen iki derece sıcaklığında buharımız var. Türkiye'nin en sıcak suyu orada çıkıyor. Elektrik üretirken borular patladı ve orası aynı zamanda üzüm bahçelerinin olduğu yer. Bizim üzüm, çok kaliteli üzümlerimiz, Sultaniye üzümümüz çıkıyor.
Ve e, o firma e, oradaki köylülerin, bağcıların bağlarının zararlarını tazmin etti, hem de fazlasıyla tazmin etti. O nedenle burada fazlasıyla da olsa tazmin edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet Sayın Özdağ. Hı hı.
Biraz daha hassasiyet, biraz daha itidal, biraz daha konuşmak, biraz daha uzlaşmak ama şuna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Burada mutlaka ve mutlaka e, termik santral kurulmalı. Bu beş yüz on megawatt gücünde elektrik üretilmeli çünkü şu an bin megawatt üreten bir santralimiz var, S H'ımız var.
Hı hı.
Mutlaka elektriğe ihtiyacımız var.
Peki.
Bu kömürlerin de yüksek teknolojiyle çıkartılması gerekmektedir.
Evet Sayın Özdağ, sizin de dediğiniz gibi hem termik santraller olmalı hem de ağaçlara zarar verilmeli ve bir anlaşma yapılırken de bu ağaçlarla ilgili herkes memnun edilmeli. Bu nokta çok önemli.
Doğru.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum efendim. Sağ olun.
Hoşçakalınız.